Kalp yetmezliği. Gelin vücudumuzun bu inanılmaz motoru teklemeye başladığında tam olarak neler olduğuna hep birlikte adım adım bakalım. Konunun derinliklerine inmeye hazır mısınız?
Ekranda gördüğünüz bu sayı 100.000. Peki ne anlama geliyor? Bu kalbinizin sadece bir günde ortalama atım sayısı. Evet, tam 100.000 kez. Bir an için durup düşünün, hiç mola vermeden siz uyurken bile çalışan bu motorun ne kadar muazzam bir iş başardığını.
Her şeye en başından, yani işler yolundayken başlayalım. Vücudumuzun bu yorulmaz motoru hayatın o eşsiz ritmini nasıl sağlıyor? Önce bir ona bakalım. Aslında her şey bu kadar basit. Kalp özünde bir pompadır. Ama ne pompa? Her bir atışıyla kanı damarlarımıza öyle bir güçle iter ki en ücra köşedeki hücrelerimize bile hayat taşıyan oksijeni ve besinleri ulaştırır. Basit görünüyor olabilir ama aslında hayati bir görev, değil mi? Peki bu kadar mükemmel çalışan motor bir gün teklemeye başlarsa ne olur? İşte tam da bu noktada kalp yetmezliği dediğimiz durumla karşılaşıyoruz. Gelin şimdi bu ifadenin ne anlama geldiğini netleştirelim.
Bakın, buradaki en kilit nokta şu. Kalp yetmezliği demek, kalbin tamamen durması demek değil. Hayır. Bu kalp kasının zamanla yorulup zayıfladığı ve artık vücudun ihtiyaçlarını karşılayacak kadar güçlü kan pompalayamayacağı uzun soluklu, yani kronik bir verimlilik sorunu aslında.
Ve işte en sık karıştırılan konulardan biri. Kalp kriziyle kalp yetmezliği aynı şey değil. Kalp krizi, kalbi besleyen damarların aniden tıkanmasıyla oluşan bir tıkanıklık sorunudur. Kalp yetmezliği ise o motorun pompalama gücünün zamanla yavaş yavaş azalmasıdır. Yani biri ani bir kaza, diğeri ise zamanla gelişen bir yıpranma süreci.
Peki bu güçlü pompayı ne yorar? Genellikle karşımıza 3 ana neden çıkıyor. Sürekli yüksek tansiyon, yani hipertansiyon, motoru sürekli tam gaz çalışmaya zorlar. Koroner arter hastalığı, yani damarların daralması, motorun yakıt hatlarını tıkar gibi işini zorlaştırır. Ve tabii ki daha önce geçirilmiş kalp krizleri de motorun kendisinde kalıcı hasarlar bırakabilir.
Bu görsel her şeyi o kadar güzel anlatıyor ki, tıpkı paslanmış ve daralmış bir su borusundan aynı miktarda suyu geçirmek için pompanın daha çok zorlanması gibi, daralmış damarlar da kalbin aynı işi yapabilmek için kat be kat fazla efor sarf etmesine neden olur. Bu sürekli fazla mesai de zamanla motoru, yani kalbi yorar ve zayıflatır.
Motor zorlanmaya başladığında öylece sessiz kalmaz. Vücudumuz bize bazı yardım sinyalleri göndermeye başlar. İşte bu imdat çağrılarını, yani belirtileri doğru okumak gerçekten de hayati bir önem taşıyor.
En sık gönderilen sinyaller genellikle bunlar. Eskiden ikişer ikişer çıktığınız merdivenlerde nefes nefese kalıyorsanız, üzerinizden atamadığınız bir bitkinlik hali varsa, geçmek bilmeyen inatçı bir öksürük ya da özellikle ayak bileklerinizde çorap izi bırakan şişlikler fark ediyorsanız, bunlar kalbinizin yardım et çağrısı olabilir.
Şimdi gelelim belki de en tuhaf ve en korkutucu belirtilerden birine. Birini gecenin bir yarısı derin uykusundan boğulma hissiyle panik içinde uyandıran bu durumun arkasında ne yatıyor olabilir?
Aslında mekanizma son derece mantıklı. Şöyle düşünün. Gün boyunca ayaktayken yer çekiminin etkisiyle bacaklarımızda bir miktar sıvı birikir. Gece yatay pozisyona geçtiğimizde bu sıvı vücudun üst kısmına, yani göğüs kafesimize doğru geri döner. Zaten yorulmuş olan kalp bu ekstra sıvıyı pompalayamayınca sıvı akciğerlerde birikmeye başlar. Vücudun oksijensiz kalmaya karşı geliştirdiği o ilkel ve güçlü refleks de sizin nefes alabilmeniz için aniden uyandırmak.
Belirtileri anladık, sinyalleri aldık. Peki doktorlar bu motorun arızasını nasıl tespit ediyor ve nasıl bir bakım planı oluşturuyor? Haydi şimdi de çözüm adımlarına geçelim.
Teşhis süreci aslında bir yapboz bir. Önce doktor stetoskopla akciğerleri dinler ve orada bir sıvı birikintisi olup olmadığını anlamaya çalışır. Ardından EKG ile kalbin elektrik tesisatında bir sorun olup olmadığına bakar. Son olarak da akciğer filmi ve özellikle eko dediğimiz kalp ultrasonu ile motorun yapısına, gücüne yani pompalama kapasitesine doğrudan bakarak teşhisi netleştirir.
EKG'yi kalbin bir nevi elektrik şeması gibi düşünebilirsiniz. Kalp kasının her bir parçasının düzgün ateşlenip ateşlenmediğini, ritimde bir aksaklık olup olmadığını ya da geçmişte sessiz bir hasar görüp görmediğini bu kağıt üzerindeki sinyallerden okumak mümkün.
Tedavinin mantığı aslında çok basit ve üç temel amaca odaklanıyor. Birincisi, zaten yorulmuş olan motorun sırtındaki yükü azaltmak. İkincisi, vücutta birikmiş ve kalbe ekstra yük olan o fazla sıvıyı dışarı atmak. Ve üçüncüsü, kalp kasının daha fazla zayıflamasının önüne geçmek ve onu koruma altına almak.
İşte bu hedeflere ulaşmak için kullanılan bazı temel ilaç grupları ve motor analojisiyle görevleri. Mesela beta blokörler adeta motorun devrini düşürür, kalbin daha yavaş ve verimli çalışmasını sağlayarak onu dinlendirir. Aldosteron antagonistleri vücuttaki fazla sıvıyı atarak motorun çekmesi gereken yükü hafifletir. ACE inhibitörleri ise kan damarlarını yani boruları gevşetir, böylece motorun kanı çok daha az bir dirençle daha kolay pompalamasına yardımcı olur.
Evet, yavaş yavaş toparlayalım. Bütün bu anlattıklarımızdan sonra aklımızda kalması gereken en önemli notlar neler? Şöyle bir özet geçelim. Lütfen unutmayın, kalp yetmezliği kalbin durması değil, bir pompalama sorunudur. Özellikle eforla ortaya çıkan nefes darlığı ve yorgunluk vücudun en önemli yardım çağrılarıdır. Bu sinyalleri ciddiye almak, erken teşhis ve doğru bir bakım planıyla yaşam kalitesini inanılmaz derecede arttırabilir. Ve tüm tedavinin ana mantığı yorgun motoru dinlendirmek ve korumaktır.
Ve sizi bu düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. Kalp sağlığı bir kez ulaşıp tamam bitti diyebileceğimiz bir varış noktası değil, ömür boyu süren bir yolculuktur. Peki sizin bu en kıymetli yolculuğunuz o nasıl gidiyor?